Merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Survivor'da kim yazıldı? Survivor iki bin yirmi eleme adayı kim oldu? Survivor iki bin yirminin yayınlanan son bölümünde önce dokunulmazlık ardından konsey heyecanı yaşandı. Kıyasıya bir mücadelenin yaşandığı Survivor altıncı bölümünde dokunulmazlık oyununu kaybeden takım, haftanın ilk eleme adayını belirlemek üzere konseye gitti. Yapılan oylama sonucunda haftanın ilk eleme adayı belli oldu. Peki, Survivor'da kim yazıldı? Survivor iki bin yirmi eleme adayı kim oldu? yirmi üç Şubat iki bin yirmi Survivor altıncı bölümde ünlüler ile gönüllüler, dokunulmazlığı kazanmak için kıyasıya mücadele verdiler. Başa baş giden oyunun galibi gönüllüler oldu. Dokunulmazlığı kaybeden ünlüler ada konseyine giderek eleme potasına göndermek istedikleri takım arkadaşını yazdı. Yapılan oylama sonucunda haftanın ilk eleme adayı belli oldu. Oy çoğunluğuyla haftanın ilk eleme adayı Derya oldu. Acun Ilıcalı Performans Ligi'nin ayrıntılarını açıkladı. Eleme konseyinde Acun Ilıcalı, Performans Ligi'nin ayrıntılarını açıkladı. Survivor Performans Ligi puan tablosu haftalık olarak açıklanacak. Bu tablo yarışmacıların oynadıkları, kazandıkları her oyun için verilecek puanlara göre şekillenecek. Performans sıralamasında üst sıralarda yer alan yarışmacılar, bir ödül için yarışacak. Survivor iki bin yirminin altıncı bölümü konsey toplantısında Acun Ilıcalı Gönüllüler ve Ünlüler takımındaki en iyi performansları açıkladı.
Survivor'da kim yazıldı? Survivor iki bin yirmi eleme adayı kim oldu? Survivor iki bin yirminin yayınlanan son bölümünde önce dokunulmazlık ardından konsey heyecanı yaşandı.
Ünlüler takımında erkeklerden Perviz, kadınlardan Elif haftanın en iyi performanslarını sergileyen isimler olarak açıklandı.
Kıyasıya bir mücadelenin yaşandığı Survivor altıncı bölümünde dokunulmazlık oyununu kaybeden takım, haftanın ilk eleme adayını belirlemek üzere konseye gitti.
Gönüllüler takımının birincileri ise Cemal Can ve Meryem oldu. Bu isimler yirmi dört Şubat Pazartesi günü ödül için teke tek performans sergileyecek.
Yapı